Ali Hocam'la beraberiz. Ali Hocam hemen selam verenler oldu. Demek ki bekliyorlar sizi. Öyle söyleyeyim. Hemen.
Ben verdim. <laughs>
Ha, göremiyorum. Yakın gözlüğü kullanıyorum ya <laughs> ondan.
Ben selam verdim ya.
Kendi, kendi kendimize selam verdik. Bu da güzel bir şey.
Ne yapalım? Ne yapalım dostum?
Evet. Hocam yeni yıl yaklaşıyor. Aralık ayının sonuna geleceğiz. İşte Aralık'ın ilk haftası bitti. Zaten ayın birini görünce 30'unda hemen görüyoruz. Sıkıntı olmuyor. Hocam şöyle bir şey. Yeni yıl kutlamaları tabii ki yıllardır yapılan bir şey. Ama ilk defa işte milattan önce 46 yılında Julius Caesar döneminde başlıyor. O zaman miladi takvime geçiyor. Juan denilen bir savaş tanrısı var. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir yüzü geçmişe, bir yüzü geleceğe dönük olarak hani bugünü milat olarak kabul ediyorlar onunla beraber. Antik Roma'dan başlar yani milattan önce 46 yılında başlıyor ve günümüze kadar bu şeyler o zamanlar işte evler süsleniyor, dışarıda kutlamalar yapılıyor gibi gibi şeyler var. Tabii miladi takvim artık evrensel bir takvim olduğu için bütün dünyada, daha doğrusu global bir takvim, evrensel değil de global bir takvim olduğu için hala bütün dünya miladi takvime entegre oluyor. Ticareti böyle, hukuku böyle, her şeyi böyle. Hala yeni yıl kutlamaları var. Tabii ki bunun faydaları ve faydası olmayan yararları da var. Yani zararları da var. Bu konuda hocam ne diyorsunuz? Fayda kısmında başlayalım mı? Nedir mesela yani yeni yıl kutlamalarının eğlencesi veya siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuyu?
Ya, yani bir yıl bitiyor, yeni bir yıl başlıyor. Bir muhasebedir. Biliyorsunuz bütün şirketler muhasebelerini 30 Aralık'ta yaparlar, 31 Aralık'ta yaparlar. Yani hedefler Aralık ayında gerçekleştirmek için insanlar uğraşırlar. Hedefleri gerçekleştirenlerin keyfi yerindedir, gerçekleştirmeyenlerinki de öyledir. Şimdi
Hı hı.
kutlamalar, eğlenceler toplumsal anlamda güzel şeyler bence ama bu bir, bu bütün toplum kesimlerini kaplıyor mu? İki, ne şekilde yapılıyor? Bence ona bakmak lazım. Yoksa eğlenmenin kötü olan bir yanı yoktur ama şimdi siz yılbaşı eğlencesinde ben eğleneceğim, yeni yılı kutlayacağım diye sabahlara kadar alkol tüketiyorsanız, işte o halinizde araçlara binip çılgınca geziyorsanız ve orada birilerini eziyorsanız, kazalara sebebiyet veriyorsanız ya da işte o bilinç kaybıyla, çünkü sonuç itibariyle yılbaşı alkol tüketiminin en çok olduğu günlerden bir tanesi oluyor. Tüm dünyada böyle bu şekilde.
Yani, tabii ki hocam yani
Yani şimdi Heh.
her yılbaşı kutlamasında muhakkak içki tüketimi olmuyordur. Yani kimisi meyve suyu tüketiyordur, kimisi su tüketiyordur veya işte meyve yeniyordur, yemekler yeniyordur.
Değil. Şimdi yılbaşınızı siz oturursunuz, kendi imkânlarınız ölçüsünde yeni bir yılın muhasebesini yapabilirsiniz. Yani hedeflerinizi konuşabilirsiniz ya da alırsınız işte çayınızı, çorbanızı ya da işte zararlı olmayan içeceklerinizi ve yiyeceklerinizi evinizde yapabilirsiniz.
Hı hı.
İmkânınız varsa belki bir dışarıya çıkabilirsiniz. Bu ekonomik imkânlarla da alakalı ama benim kastettiğim eğlence anlayışının Yani yılbaşıyla beraber ki görürsün haberleri de ya da işte aç bak yılbaşı eğlencelerinde neler olduğuna bir bak. Bizim şey gibi ya bu, bayramlardaki trafik kazalarının ve ölümlerin artması gibi düşün yani, anladın mı? Yani bir bayram oluyor 9 günlük. Tamam, bayramı yapacaksın, bir görev yerine getireceksin ama bunu kana buluyorsan hâliyle o zaman bu bayramın ne anlamı kalır? Yani benim kastettiğim şey, insanlar eğlenmelidir. Eğlenmeler, toplumun bütün kesimlerine yayılmalıdır ama bu eğlenceler, bu eğlenmeler daha doğrusu insan sağlığına ya da başka canlıların sağlığına zarar verecek şekilde olmamalıdır. Benim eğlenmek kastım öbür türlü, ben olaya inanç açısından bakmıyorum yani.
Hocam ben sizin anlattığınız
Kutlanır ya da kutlanmaz. Böyle kutlayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntısı yok.
Yo, hocam şimdi sizin anlattığınız bağlamda şöyle bir zihnime bir şeyler üşüştü. Nasıl ki miladi takvim global bir takvim olduysa sanki yılbaşındaki eğlence de standartlaştırılmış bir eğlence tipine mi döndü?
Evet, yani şöyle diyeyim sana, şimdi birtakım kapitalist sistemin en büyük sıkıntılarından biri bence bu. Yani tüketim toplumunu, insanları tabiri yerindeyse tükettirmek için her türlü günü mesela işte Sevgililer Günü, Kadınlar Günü, İşçiler Günü, bilmem ne günü. Yani şimdi 365 güne bakıyorsunuz, belki abartmıyorum, belki sormak lazım yapay zekâya. Yani 365 günü her gün için belki 10 tane 20 tane gün var ya. Ya düşün sen. Şimdi bütün bu günlerin hepsinde de insanlara bir ekonomik sorumluluk yüklüyorsunuz. Yani hediye alma mesela yüklüyorsunuz. Hediye aldırma yüklüyorsunuz. İnsanları beklentiye sokuyorsunuz. Ya dolayısıyla psikolojik olarak da aslında olumsuz etkiliyor bana göre. Ha şimdi bu olmasa tamam.
Hı hı.
Bunlar yapılmasa tamam. Yani normal bir şekildeyse tamam. Ama şimdi öbür türlü işte yılbaşı olduğu zaman mutlaka insanlar işte bir otele gidecekmiş gibi, bir tatile gidecekmiş gibi ya da işte mutlaka bir gazinoya gidecekmiş gibi, mutlaka bir canlı müzik dinleyecekmiş gibi, ne bileyim ya da işte yılbaşı olduğu zaman illa bir hindi alacakmışsınız gibi. Yani hindi almazsınız da tavuk yiyebilirsiniz ya da hiçbir şey yemezsiniz. Ne bileyim ben. Yani benim yılbaşılarım ya normal geçer yani. Öyle özel bir hazırlık yapmam. Kuruyemiş yiyeceksem de normal zamanda da yerim yani. Kuruyemişi alırım yerim. Buradaki eğlenceden kasıt insanın nefes almasıysa, biraz hayatı ciddi işleri bırakıp birazcık daha böyle işin idin hakkını vermekse, nefsin hakkını vermekse bunun ben bilimsel kriterler ve etik değerler çerçevesinde olması gerektiğini düşünüyorum. Bak bu ikisi çok önemli bak. Hem bilimsel olacak hem etik değerler Dikkat edilecek. E nedir? Şimdi alkolün beyne zarar verdiği açık ve net değil mi? Net. Bu kesinleşmiş bir durum. Yani siz bir yarım bir çay bardağı yani şarap dökseniz beyne ne yaptığını görebilirsiniz yani. Bu zor bir şey değil ki. Şimdi bu çerçevede ben bakıyorum olaya. Yani böyle bakmazsa yemek yemek değil, yemek yiyebilirsiniz. Yemekle ilgili sıkıntı yok ama sonuçta ben şuna bakarım. Eğlencenin içerisinde bir sağlığa zararlı bir şey var mı? Diğer canlılara zarar veriyor musunuz? Üçüncüsü israf var mı yok mu? Ben buna bakarım. Şimdi bu üçü varsa o orada eğlence değil de başka bir şey var demektir. Yani ona eğlence demezsiniz siz. Nasıl eğlence diyeceksiniz ona? Yani bu normal hayatta da öyledir ama bazı insanlar, toplumlar, kapitalist sistem, tüketimi sürekli körükleyen sistemler işte yılbaşlarını tüm dünyada körüklüyorlar. Mesela yılbaşına doğru kampanyalar düzenliyor. Bak reklamları görüyorsundur yani. Yok şöyle kampanya, yok böyle kampanya, yok hedefleri tutturacaksınız. Ya düşün artık yani. Bir şey değişmiyor 1 Ocak'tan itibaren. Hiçbir şey değişmiyor. O yüzden ben eğlenmenin de bir bilimsel tarafının ve etik tarafının olması gerektiğini düşünüyorum. İnsanlar eğlenmeliyiz, hepimiz eğlenmeliyiz ama bunun içinde zarar, canlıya zarar olmamalı, israf olmamalı diye düşünüyorum.
Hocam literatüre baktığımızda yani faydalarını şöyle sıralıyorlar.
Hı.
Psikolojik rahatlama sağlar derler. Yani yeni yıl kutlamaları.
Hı hı.
Yılın yorgunluğunu atmayı, stresi boşaltmayı ve ruh halinin yenilenmesini sağlar derler mesela.
Tamam. Yani bu işte bunu nasıl yapacağız? Mesela sabaha kadar içen bir kişi ki ben genelde bu çok olduğu için ya da sabahlara kadar dans eden bir kişi 3 gün kendini toparlayamıyor.
Evet.
Mesela bu nasıl bir rahatlama? Bu nasıl bir yorgunluk atma? Yani sen daha çok yoruluyorsun baktığın zaman. Yani şimdi o yüzden eğlenmenin içinde o zaman şunu da koymak gerekir. Meşakkat çoksa yani hani şeydir ya tatiller bir meşakkat haline gelir ya bazen.
Evet.
<chuckles> Ya şimdi eğlenmek sadece ya da tatil yapmak sadece belli günlere has değildir ki. İnsan günlük hayatın içerisinde diyelim ki bir haftalık ya da bir aylık bir zaman içerisinde kendine zaman ayırması lazım. Haftanın belli günleri kendine zaman ayırması lazım. Yine eğlenmeye zaman ayırması lazım. Yoksa öbür türlü yılda bir kere dinlenelim, sabahlara kadar demlenelim. Ondan sonra bir yıl gidecek mi o enerji? Gitmediğini de görüyoruz biz zaten. Pratik hayatta da görüyoruz. Bir işe de yaramıyor.
Hocam yeni yıl kutlamalarındaki faydalardan bir tanesi de belki de benim açımdan belki en önemlisi olan o.
Hı.
Sosyal bağları güçlendirme. Yani aile, arkadaş ve toplulukla birlikte olma hissini artırır, ilişkilere canlılık katar.
Yani bu
Tamam. Güzel. Mesela şöyle yapalım. Şimdi, kaç aile vardır? Bütün aile üyelerini toplayıp hep beraber yemek yiyip, yani, bir yılı değerlendirmeleri, gelecek yılın hedeflerini konuşanları kaç tane vardır acaba? Mesela şimdi, Batı kültüründe bu çok yaygın, işte, Noel yemeği diyorlar. Bunu yapıyorlar yani çoğu zaman. Onlar da bu saptı. Yani amacından saptı yani ki zaten aralık ayının 20'siyle 25'i 26 Aralık'ta yapıyorlar bunu yani. 30 Aralık'ta falan yapmıyorlar yani. O ayrı.
evet.
Ben buraya kesinlikle belki dinleyicilerimiz de yanlış anlamasın. Ben olaya inanç açısından bakmıyorum. Kutlanmaz falan demiyorum bak. Her eğlence için aynı şey geçerli. Ya istiyorsan hicri yılbaşını kutla. Aynı şey onun için de geçerli yani. Eğer israf giriyorsa devreye, birilerine zarar veriyorsan ben onu da onaylamam yani. Nece olursa olsun. Bu işin inançla bir alakası yok çünkü. Yani eğlencenin insana faydası olması gerekiyor. Onu söylemeye çalışıyorum. Bu anlamda ne oluyor insanlar? Hoppala işte böyle bir araya gelip uzun zamandır görmediğiniz insanları görme, onunla sohbet etme, bunlar yok. Yani eskiden varmış mesela aileler bir araya gelirmiş, yemek yermiş. Sonra tombala falan oynarlarmış. Tamam, bunlar eğlenceli olabilir yani. Bunlara benim bir itirazım yok ama yılbaşına gelince en azından bir eğlence şey vardı, Milli Piyango vardı. O da gitti özelleştirildiği için. O da gitti. Onun eğlencesi de kalmadı. Şimdi dolayısıyla da o bile yok artık insanların eğlence. Yani eğlence deyince bir yılbaşında 8 milyar insandan kaç milyonu bu işe para ayırıp, zaman ayırıp gerçek anlamda eğleniyordur diye düşünmek lazım.
Hocam onu bilemem. Tabii ki onu belki sorarız ilerleyen zamanlarda. Motivasyon ve yenilenmeyi hocam faydasını anlamında. Mesela yeni yıl sembolik bir başlangıç olarak kabul ediliyor. Ki bu birçok kültürde hocam.
Hı.
Yani paganlıktan beri gelen bir şeydir bu. Yani yeni bir başlangıç, yeni bir sembolik olarak algılanıyor. Yoksa yani 31 Aralık'la 1 Ocak arasında değişen sadece günün bir pazartesi, ertesi gün salı oluyor. Değişen bir şey olmuyor. Yeni yıl, evet.
Nevruz gibi. Nevruz Bayramı var ya hani meşhur Nisan'da yapılan Nevruz Bayramı, yenilenme, bir baharın gelmesi falan. Ya o daha güzel bence. Neden? Nevruz Bayramı daha güzel. Niye? İşte ateş yakıyorlar, akşamları dans ediyorlar falan. Ondan sonra ne bileyim yemekler yapıp dağıtıyorlar, aşure yapıp dağıtıyorlar falan baktığın zaman. Bence yılbaşından daha da eğlenceli. Çocuklar işin içine giriyor. Herkes işin içine giriyor. Ama nedense yılbaşında çocuklar eve bırakılıyor ya da bakıcılara bırakılıyor. Herkes dışarı çıkıyor. Yani 5 yıldızlı, 6 yıldızlı, 7 yıldızlı otellerde, Uzak Doğu'nun en meşhur yerlerinde ben yılbaşı kutlaması için Uzak Doğu'ya giden insanları tanıyorum yani. Ya Türkiye'de kutlayamıyor da yılbaşı ta oraya gidiyor mesela. Ya benim buradaki eğlenceden kastım elbet motivasyon sağlayabilir, yeni bir başlangıç sağlayabilir.
Ama bu eğlenceyi acaba faydalı hâle değil de tam tersi zararlarını mı daha çok yaşıyoruz sanki? Bana öyle geliyor.
Onu biraz sonra konuşalım hocam. Mesela hocam keyif ve eğlence. Hani dedik ya işte o kadar yoruluyorum mesela işte burada hani dans, müziktir, sohbettir gibi aktivitelerde vücut da hocam dopamin ve serotonin salgılıyor.
Hı hı.
Haliyle bu insanları daha özellikle dopamini çok ciddi motive eden bir unsur.
Evet, dopamin salgılıyor. Dopamin salgıladığına göre mutluluk değil de daha çok o zaman haz alma endeksli <chuckles> bir işe yarıyor demektir. Yani haz alıyoruz, mutlu olmuyoruz yani. Keyif alıyoruz, haz alıyoruz. Yani kendimizi kaybediyoruz. Konserlere evet. Yani siz örneğin yılbaşında yani, belediyeler anlaşır. Bütün şehirlerde, devasa statlarda konserler düzenletilebilir. Birçok ünlü sanatçı gelip orada şarkılar, türküler söyleyebilir. Bunlara evet. Ama dediğim gibi, işin içinde zarar olmayacak. Canlıya zarar olmayacak, insana zarar olmayacak ve israf olmayacak. Bir de o var tabii.
Hocam bir de tabii burada insanlar hani bir yıl yani yeni yıla girerken böyle bir de rutini kırma şeyi oluyor ya. Rutini kıralım, monoton döngüsünden çıkalım gibi bazı şeyler yapılabiliyor. Bu da bir faydası var hocam.
Yılda bir kere sarhoş olmak istiyorum gibi bir şey oldu bu yani. Rutini kıralım. Bir yıldır ayığım ama bugün sarhoş olmak istiyorum ha. Güzel, olur. Yani yılda bir kere sarhoş olsam ne olur?
Yani, neyse hocam zarar
Yani öyle mi diyoruz yani? Rutini kıralım. Bir yıldır yok, bir yıldır hindi yemiyorum.
hocam
Bir yılbaşında hindi yiyeceğim. Rutini kıralım. Bir yıldır bilet almıyorum. Piyango bileti. Bu yılbaşında alayım falan. Bunu mu diyeceğim? Ben bunları yapmıyorum tabii. Ben hindiyi her yani haftada bir hindi yerim mesela. Yılbaşını beklemem. Çünkü
afiyet olsun hocam.
güzel bir şey hindi eti. Tavsiye ederim. Tavuktan daha çok tavsiye ederim. Yani o yüzden yılbaşını falan beklemem. Piyango bileti almam. Çünkü inanmıyorum. Ya onun bir kandırmaca ve manipülasyon olduğunu düşünüyorum. Yani heyecanı da yok artık. Türkiye'deki piyango özelleştirildi. Belki Amerika'da olsa alabilirdim ama Türkiye'den almıyorum artık hâliyle. O yüzden rutini kırmak bence günlük hayatın içerisinde olmalı. Yani bir tek günü bekliyorsanız rutini kırmak için, yılbaşını bekliyorsanız eyvah eyvah derim ben.
Hocam zararlar kısmına geçeceğiz şimdi de ama bundan önce Melek Hanım, Fatma Hanım selam vermişler. Biz de onlara selam verelim.
Aleykümselam.
Bambu insan da selam vermiş bize hocam. <laughs> Ona da selamlar. Hocam zararlara baktığımızda gerçekten sizin dediğiniz gibi mesela bir aşırı alkol tüketiminden bağlı olarak sağlık sorunları, kazalar, ertesi gün fiziksel, duygusal çöküşe yol açabiliyor hocam.
Ya bak şimdi bak bu toplumları bir araya getiren, bağları güçlendiren bu bayramlar, yılbaşılar güzel, kabul ama biz ertesi gün çok büyük bir hasarla karşı karşıya kalıyoruz.
Burada
Büyük bir hasarlanma. Anladın mı? Mesela yılbaşlarında güvenlik güçleri 2-3 katına çıkıyor. Güvenlik önlemleri 2-3 katına çıkıyor. Yani o zaman yılbaşı onlar kutlamıyorlar yani. Güvenlik güçleri kutlamıyor o zaman yani. Yani her yılbaşında güvenlik güçleri özel tedbirler alıyorlar.
Ali Hocam, şimdi aslında şu değil mi? Yani bir şey ne kadar aşırıya giderse o kadar aslında o zararlı bir şey.
Evet.
Hem fiziksel olarak hem maddi olarak hem psikolojik olarak. Yani baktığımızda evet yani biz insanoğlu olarak kutlama yapacağımız birçok şey çıkıyor. Mesela hani örnek veriyorum bu topraklarda Anadolu'da bakıyorsunuz ki dini bayramlarımız var. İşte milli bayramlarımız var. Bunlar da kutlanıyor.
Hı.
İşte bakıyorsunuz ki bir çocuğun doğumu hani aileye yeni bir ürünün yeni bir üyenin gelmesi bir kutlanma sebebidir baktığımızda.
Hepsi bir eğlence vesilesi, bir araya gelme vesilesi, bağ oluşturma, aile olma, sosyal birlikteliği güçlendirme ile ilgili vesile bunlar.
Yani tabii ki.
Doğru mu? İşte ben de diyorum vesileler doğru kullanılmalıdır.
Doğru söylüyorsun.
Zararlı bir şekilde değil işte. Yani ben yani 31 Aralık'tan 1 Ocak'a geçtiğim zaman sabahleyin haberlerde işte bu gece şu kadar kişi kaçak içkiden zehirlendi, şu kadar kaza oldu, şu kadar kişi öldü, bu kadar kişi yaralandı haberlerini niye duyayım ya? Yazık değil mi bu insanlara? Bu mu yani eğlenmek? Ya da bir yerde bomba patladı.
Hocam, şimdi kutlamalar genel olarak aldığımızda mesela işte düğünler mesela. Düğünlerde mesela baktığımızda çok artık abartı var. Eskisi gibi böyle mütevazi veya sade düğün olmadığı için. İşte bakıyorsunuz ki düğünlerde de çok ciddi sıkıntılar oluşmaya başladı. Ekonomik yıkım var, işte aileler daha düğünde kavga etmeye başlıyorlar. Hani anlatabiliyor muyum?
Hı.
Gibi gibi. Aslında kutlamalarda ne kadar çok abartı, şatafat veya yukarı doğru çıkılırsa onun o kadar çok zararında karşılaşıyoruz.
Evet. Aynı fikirde.
Yani o yüzden
O yüzden gelin bu 2025 yılını milat kabul etmek lazım. Eğlenceyi mesela örnek veriyorum işte bu yılbaşı hiçbir yere gitmeyelim. Evde oturalım. Normal bir günmüş gibi geçirelim. Bu değişik bir eğlence olsun. Nasıl olsa oturalım ailece bir film seyredelim mesela.
ya bu da olabilir hocam.
Yani niyeyse yılbaşı gecelerinde televizyonlar hep diziler oynamaz, filmler oynamaz, hep şarkı, türkü. Kimdir bunlar? İşte 2-3 gün önce çekilmiş, anlatabildim mi? Koymuşlar. O insanlar zaten çoğu sanatçı gider canlı şeylere katılırlar. E sen de oturursun gariban, işte fakir fukara da oturur televizyonda şarkı türkü dinler.
Evet. Hocam bir de yani bir zararlar daha var. Mesela işte yılbaşında abartılı kutlamaların zararları kısmında mesela geç yatma ve uyku düzensizliği.
Hı.
Hani uyku ritmini bozarak ertesi günün yorgunluğu ve huzursuzluğa neden olur mesela.
Buyur. Bir de sabahleyin kusmaları düşün. İstiğfar etmeleri düşün. Hastaneye gitmediyse zaten. Ciddi anlamda bir problem ki geç yatmak yani gerçekten orada bedene aşırı yükleniyorsunuz. Zihne aşırı yükleniyorsunuz. Duygulara aşırı yükleniyorsunuz. Bir de o gece neler yaşandığıyla ilgili kontrol elden çıkabilir. Çünkü kafanız ayık olmayabilir. Yani bir de öyle bir yönü var tabii haliyle.
Hı hı.
Hocam bir de maalesef hani ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik durum da belli. Ve şu anda baktığımızda mesela zararlardan bir tanesi aşırı harcama. Ekonomik stres oluşturabilir diyor. Yani yeni yıl motivasyonunu bile gölgeleyebilir.
Evet. Mesela yılbaşı kutlamaya herkesin imkânı olmayabilir ama sanki çocukları olan aileler bu mecburiyetmiş gibi özel harcamalar yapıyorlar. Ya, buna ne gerek var? Ya, bir taraftan biz asgari ücretle geçinemediğimizi söylüyoruz. Emekli maaşlarıyla geçinemediğimizi söylüyoruz. Ama başka bir taraftan da bize kapitalist sistemin dayattığı bu yılbaşı eğlencesi için ₺3000, ₺5000, ₺10.000 para harcıyoruz. Yani zengine bir şey olmuyor. Zengin zaten gidiyor, harcıyor. Onun para sorunu yok ki zaten. Yani o da Türkiye'nin %10'luk kesimi, %5'lik kesimini ilgilendiriyor. Geri kalan %80-90'lık kesim yılbaşı için para harcayamaz. Harcamaması gerekir. Yani ha diyeceksiniz ki hocam bir istesinler, para bulsunlar, devletimiz versin, harcasınlar. İşte yoksa şu anda imkan yok. Değiştirmek de istemiyorsunuz. O zaman sen kendi ekonomik imkanına göre hareket etmen gerekmez mi? Ne yapalım? Çocuk özeniyor. Yılbaşı ağacı. Bir de ağaçları kesiyorlar. Bak buna da eğlence diyorlar. Gerçek ağaç kesenler var. Hadi plastikleri yapıyorlarsa plastik de sıkıntı. O plastikler yok olmuyor dünyada. Düşünün siz, herkesin eve çam aldığını düşünün. Türkiye'de 26 milyon hane var. Her hanenin çam aldığını düşünün. 26 milyon plastik ağaç düşün. Bunların bir de geri dönüşümü de yok. Yok olmuyor. İsraf. Gerçek ağaç kesersen israf. Güzel değil. Gerçek olmayan ağaç alsan ekonomik anlamda ne gerek var buna? Bir gece için üstüne 3 tane lamba takacaksın. Buna ağaç diyeceksin. Ve bunu eğlence olacak. Bana çok mantıklı gelmiyor bu eğlence tipleri ya.
Hocam zaten yani bunu insan ruhu anlamında psikolojik olarak değerlendirdiğimizde mesela yani ya buradan şöyle bir geçiş yapsak. Ya mesela yılbaşında ideal bir eğlence nasıl olabilir hocam? İlla eğleneceğiz bak bu cepte yalnız onu bilin. Bir araya eğleneceğiz.
Tamam.
Peki bunu ideal psikolojik açıdan hocam, psikolojik olarak ideal eğlence diye bir eğlence bir şey türetebilir miyiz?
Mesela ne bir, bir, evet üretiriz. Alternatif olsun diyorsun sen şimdi. Doğru, mantıklı.
Evet.
Mesela ben hatırlıyorum köylerde, çocukluğumdan hatırlıyorum. Mesela böyle bizim geleneksel oyunlarımız vardır. Anlatabildim mi? Mangala bunlardan bir tanesidir. Ondan sonra demin söyledim, tombala bunlardan bir tanesidir. Yüzük oyunları vardır, bunlardan bir tanesidir. Tabii bütün bunların hepsinde paralı olmamak kaydıyla. Paralı olursa kavga dövüş de çıkıyor çünkü. Mesela ailece kendi aile içinde olmalı bunlar bence. Yani ha bu yılbaşıların amacı aile birlikteliği ve bütünlüğü sağlamak var ya. Bunlar olmalı.
Hı.
Konserler olmalı. Varsa konserlere gidilebiliyorsa. Ücretsiz konserler özellikle belediyelerin yaptığı. Bunlar olmalı bence. Belki o güne has bir farklı yemekler yapılabilir. Bunlar da olmalı. Tamam mı? Sonra bu arada mesela şimdi yılbaşı aynı zamanda İsa'nın doğumuyla da anılıyor biliyorsunuz. Hazreti İsa'nın doğumuyla da algılanıyor.
Evet.
Ya ben yılbaşı kutlayıp da İsa hakkında hiçbir şey söylememek, İsa'nın hayatıyla ilgili hiçbir şey konuşmamak bana çok absürt geliyor yani. Yani sıfırda doğmuş kabul ediyorsan ve İsa ile ilgili bir şeyse bu ki bağlantısı var bunun sonuç itibariyle. O zaman neden biz İsa ile ilgili, İsa'nın hayatıyla ilgili bir bilgilendirme yapmıyoruz mesela? Ben sokakta çıkalım konsere gidelim bu yılbaşı gecesi. Meydanlara toplayıp yılbaşı geldiği için bağıran, çağıran, havai fişek patlatanlara soralım, mikrofon uzatalım. Yani İsa hakkında ne biliyorsunuz? İncil'i açtınız hiç okudunuz mu diye soralım. Ben birçoğunun İncil'i okuduğunu ya da İsa hakkında bir şey bildiğini çoğunun düşünüyorum şahsen. Umarım yanılıyorumdur ama yanılmadığımı zannediyorum yani.
Müslüman mahallesinde salyangoz satılmaz mı hocam ya?
Ne alaka? Biz İsa'ya inanıyoruz. Ben İsa
Ya biz İsa'ya inanıyoruz hocam da şimdi İsa, İsevilerin yani Hristiyanların peygamberi ya.
ya
Biz tabii ki hocam şu var hocam, bizim Müslüman coğrafyada birçok çocuğumuzun adı İsa'dır. Yani İsa peygamberi biz kabul ediyoruz. İsa peygamberi seviyoruz. İsa peygamberi ismini kendi çocuklarımıza veriyoruz.
canım ne olacak? Ya yılbaşı yılbaşı diyorlar ya bak şunu söylemeye çalışıyorum sana dostum bak beni anlamıyorsun sen.
Ama
Beni anlaman lazım. Bak bir şeyi kutluyorsan onun içinde de bir şahıs varsa bu şahısla ilgili bir şey bilmen gerekir. Ben gittiğim okullarda bazen işte o şehit isimleri veriliyor ya mesela. İşte şehit bilmem ne diyor mesela. Hep onu sorarım. Öğretmenlere de sorarım, öğrencilere, velilere de sorarım ve hiçbir zaman şu ana kadar doğru bir cevap alamadım biliyor musun? Yani okulun adı bilmem ne ama onun hakkında bir ne girişte bir bilgi var, ne öğrenci bilgisi var, ne öğretmenin bilgisi var, ne velinin bilgisi var. Verilmiş oraya. Devlet vermiş. Ya kim bu adam?
hocam
Şimdi Elinoğlu böyle yapmıyor bak. Elinoğlu ne yapıyor? Kendi okuluna verdiği isimle ilgili araştırma yapıyor. Şimdi yılbaşı demek sonuçta İsa'nın doğumuyla da ilişkilendiriliyor. Doğru mu? Ben yanlış mı biliyorum?
ya doğrusunuz da hocam yalnız
Peki ama Türkiye'deki insanlar yılbaşı kutlamasınlar o zaman yani. Madem öyle.
hocam kutlamalar yalnız hocam kutlamaları modellediğimiz yani o şey modelle baktığımızda milattan önce 46 yılında Jules Caesar'a kadar gidiyor hocam.
Hı hı. Ya yılbaşı kutlamak kimseyi Hristiyan yapmaz.
Mesela
Beni dinden çıkarmaz.
tabii ki.
Yani İsa hakkında bir şey okumak beni dinden çıkarmaz. Yani ona saygımı artırır. İncil'i okumak bana zarar vermez. Tevrat'ı okumak bana zarar vermez. Kur'an okumak vermez. Ha diyeceksin ki Türkiye'de zaten insanlar Müslümanlığı bilmiyor. İncil'i nereden bilsin? Soruyor daha görüyorsun YouTube'da. Kur'an'ın en kısa suresi hangisi diyorsun? 20 kişiden bir kişi cevaplıyor sadece. Başka da yok yani.
Hocam ben dini inanışla alakalı bir şey söylemedim hocam. Sadece yani insanlar hani şunu söyleyeyim mesela yılbaşı kutlamanın kökenini de bilmiyordur Türkiye'de birçok kişi.
He.
Hani bu Roma'da nasıl kutlanıyordu, evlerde ne tür süslemeler yapılıyordu.
E tamam bunu mesela Araştırsınlar bu sene. Yani yılbaşı neden kutlanır? Ne zaman başlamış? İnsanlar niye kutluyor? Tüm dünya neden kutluyor bunu mesela? Ya bu sadece Hristiyan'ın inancına mensup bir şey mi yoksa tüm dünyaya geçerli olan bir kutlama biçimi midir? Yani en iyi nasıl kutlanır? Yani bunu araştırsın insanlar. Yılbaşı gelince meydanlara toplanıp havai fişek atmak mı?
Hocam,
Yani deli gibi bağırmak mı? Sabaha kadar içki içmek mi geliyor insanların aklına? Dünyada böyle kutlanıyor şu anda.
Ali Hocam, şunu söyleyeyim size. Bilgiye ulaşmak ne kadar zor şu anda?
Çok kolay.
Çok kolay. Peki
Tabii yapay zekaya sor, sana hepsini verir.
hocam şu anda bilgiye ulaşmak bu kadar kolay iken peki hocam kitap süresini okumak ne kadar? Yani Türkiye'de ortalama kitap süresi ne kadar okunuyor günlük?
Valla yapılan çalışmalar var ama Türkiye'de 12 saniye, 15 saniye falan herhalde bölündüğü zaman. Çok önemli değil o. Biraz absürt geliyor bana. 20 dakika okuyan da var, 1 saat okuyan da var, 2 saat kitap okuyan da var.
Ya,
Hiç okumayan da var. Türkiye'deki insanların aşağı yukarı yetişkinlerin %41'i tek bir kitap bile satın almamışlar yani. Adam satın almamış.
hocam bir şey diyeceğim.
Bırak.
Yani hocam okuma özürlü bir toplumda yani adam merak edip yılbaşının kökeni araştırıp da öğrenmez.
Hayır, bir dakika. Bak şimdi ben sana orada itirazım var. İtirazım var. Hakim Bey. İtirazım ne biliyor musun? Bak bu akıllı telefonlar herkesin elinde var dostum. Bu akıllı telefonlardan saatlerce video izleyebiliyorlar. Bak saatlerce. Saatlerce bak bağımlılık yapıcı davranışlarda bulunabiliyorlar. Kumar oynamayı öğrenebiliyorlar. Sanal bahis öğrenebiliyorlar. Gayrimeşru bahis öğrenebiliyorlar. Pornografiye girebiliyorlar. Deep web'e girebiliyorlar. Yani kusura bakma, birbirlerini takip etmek için ajan programları kurabiliyorlar. Bak bunları yapanların çoğu da sana söyleyeyim, okuma istemeyen, okuma alışkanlığı olmayan insanlar çoğu. Haberin olsun. Bu demin bahsettiğim olanları okuyanlar yapmıyor zaten çoğu. Bağımlı değil onların çoğu yani. Kitap okuyan adam bağımlı olmaz bir şeye yani. Kurtulur zaten bir şekilde. Bunları yapan insanların okuyabileceklerini de düşünüyorum. Çünkü sadece ne biliyor musun? İstemiyorlar. İstemiyor. Bu kadar basit.
Evet.
İstemiyorsan o zaman ben de diyorum ki sen neyi seçiyorsan sonucuna da katlanırsın diyorum yani. Evet dostum.
O zaman
Eğlenmeye var mısın? Gidelim seninle bu sene Tayland'a, orada eğlenelim.
hocam ben evimde ailemle kutlamayı tercih ediyorum.
Evet.
Hocam
Eskiden yılbaşlarında özel kanallar da yoktu. Televizyonlar vardı böyle. Yok işte hiç çıkmamış sanatçıları beklerdik böyle, tamam mı? Orhan Gencebay, Ferdi Tayfur çıkacakmış. Ondan sonra dansöz çıkacak falan böyle. Onu beklerdik böyle. O da geç saate kadar olurdu falan böyle. Ya heyecan falan kalmadı ya. Yılbaşlarının heyecanı falan kalmadı şu an. Yok yani. <laughs> Anlatabildim mi? Yok. Bana göre yok yani.
Hocam o zaman şöyle bitirelim. Yani yılbaşında psikolojimize uygun kutlamalar niyetiyle diyelim ve veda edelim.
Hı.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eğlenin ama zarar vermeyin.
Tamam hocam. Görüşmek üzere. Kendinize.
Görüşürüz.